Oy hemşire hanım, kurban olayım size, yavaş. Kurban olayım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ya bir şey olmaz derken bu candır ha.
İşte herkesin, herkes.
Ya herkesin bana ne böyle oluyor?
Neyse sen rahat Ne gidip ilaveyle uğraşıyorsun?
Kurban oldum Allah'ım. Yazık günah değil mi bana?
Ha.
Oy. Ama ben ilave ne yapacağım ya? İlave ne, ben ne, çol ne, şoğul nedir?
İşte
Çalışma benim neyime? Ben bundan sonra ben bizim Bekir gibi var ya 24 saat yatacağım. Bakalım çalışma. Çalış. Ay! Oy!
Tamam, en zor odur. En zor odur.
Ya Hakkı ya, ya baba oy. Oy!
En zor odur.
Hocam kurban olayım yavaş.
Tamam tamam, bitti.
Hocam kurban olayım yavaş.
Tamam. Tamam.
Oy xwe migînin law, xwe migînin law, gundo, şîniyo, xwe migînin, migînin. Ya gundo.
Bak sen böyle yaparsan var ya sana ağır kesici yaparlar, sen kendin çıkarsın ha.
Ay, oy, hocam kurban olayım yavaş.
Kota kota hocam Aziz.
Hocam hani siz dediniz biter.
Bitti işte.
Ya ne bitti?
Ya işte yine şey oldu mu abi biter.
Rahat durmadın ki canım.
Ben ne yaptım size? Ya söyleyin.
Şey yaptırmadın ki.
E tamam da yine ağrıyor. Siz dediniz uyuşur. Hani uyuşmamış?
Bazı yerler uyuşmamış.
<laughs> Hocam kurban olayım yavaş yapın ya.
Tamam.
Daha çok var mı hocam?
Bir tane dikiş daha attı mı tamam. Bir tane attı.
Tamam da hocam kaç tane var daha?
İki tane dikiş atacak. Bir tane attı.
Hocam daha kaç tane var?
Bakacağım, dur bir şey yapma.
Hocam ya bu teselli de vermiyor. Tek olmaz ki böyle.
Bir tane attı.
Değil sen de. Ben daha yeni başlamışım.
Tamam da.